Audio Jungle. Audio Jungle.
Canı bir abi. Atarken kaç alıyordum? Ya at. Hiç atmadın değil mi?
Son iki aydır atmıyorum. En son Eylül'de attım.
Ha, kendine değil mi başka atan?
Evet, evet.
Hmm.
Five minutes later.
Ne alaka? Oyun?
Canım bir.
Aha. Bomba?
Hangarlar araba geldi o zaman. Aynen hangarlar araba. Bir tane canı bir. Kanka önündeki hangar. Tam bu da baygın. Son bir galiba. Ay Yağız.
Sesim geliyor mu?
Bir dakika kanka.
Bir dakika mı?
Hepsi öldü mü?
Evet. Altı var.
Five minutes later.
Döndüm.
İnşallah nasip olursa kardeş. Şu arkaya bir drop atıldığını gördüm. Oraya bir çökeceğim ya.
Tatile gitmemiz yok mu?
Abi sağdan sıkıyorlar. Bir darlamışım. <laughs> Oyna direkt oyna abi, direkt oyna.
Zaten öyle yok.
Yerim şimdi ben onları. Çok iyisin abi. Var ya mermiler bitti. Mermi bitti. Yani yeleği kaska çökeyim. Bir de mutant sıkıyor. Yatıyor galiba. Kanka yankı yapıyor birinden.
Ha önümde.
Abi. Az kaldı abi.
Oo kastı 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 kastı.
Aynen.
Kastı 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 kastı.
Hem de Aa, araba geliyor, bir dakika bir dakika. İzle şimdi Yağız spreyi. Adamlar durdu abi orada. Bizim araba çok açık tabi abi.
Oha.
Abi ayaklarımızı görüyor, bir dakika.
Hemen yerini değiştirsen.
Ne?
Hemen yerini değiştir. Kaldır kaldırmaz. Biri denize atladı. Denizden gelecek.
Bayağı vurdum E S M S.
Nerede?
Ey abi çalıların içinde yatıyor şurada bir yerde bak. Dikkat etmeliyiz ona. Baksana.
Ha gelmişler arkadalar. İşte bu be.
Abi hepsini temizledik. İki altı.
İşte bu be. İşte bu.
İki altı. Çok iyisin abi ya. Arkada var ya, şurada yatıyor bir tanesi, görmen lazım.
Yatın lan aşağı.
Hadi bakayım, eline sağlık abi.
Senin de kardeşim.
Bak gel gel abi, yanıma gel.
İşte dur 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 dur.
Yanıma gel abi.
La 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 la. Dalgamızı geçelim.
Şunlara bak sen. Bazen sen de kasıyor, ben de kasmıyor ya, sen diyorsun kastı araba geliyor. Kasmıyor.
Aa, drop buraya düştü. Aa şimdi kastı ha.
Kastı aynen. Bu sefer araba geliyor.
Lan A V M misin be? Nerede?
Abi kulübe.
Diğerleri sağdan oynuyor, haberin olsun. Bizim alan oynamamız lazım. Gel Umut.
Anladım abi. Geleyim. O, kapatsak mı?
Dur dur dur. Bin bin sen bin. Araca bin.
Ben ona...
İzle abi spreyleri.
Bak ben ne yapacağım biliyorum onlara. Hazır mısın?
Hı hı. Bana sudan gireceğiz deme. Hadi işim. Köprü. Ya vallahi biliyorum bu işi ya. Direkt kafa sonra hepsini kafalarım bu arada. Görer misin yoksa? Sol. Bu bir.
Kit dönüyorum, bekle.
İki. Ya abi helal. Çok iyisin.
Senin de eline sağlık kardeşim.
Olduk mu bir ikili? Hadi bir iki.
Kardeşlerim kusura bakmayın. Kaldı son dört. Bir ekip.
Ya abi. Ya aldık onları da ya.
Gel canım gel.
Biz bu oyunun kitabını yazıyoruz şu an, biliyor musun?
Alana gitmemiz lazım.
Kill kaç?
Sürpriz.
Benim de sürpriz olsun o zaman. Onlar orada bana öyle geldi. Ama spam galiba. Spam. Çıkıyoruz çatılara.
Canım en mantıklı alacağımız yer şu anda burası.
Aynen en güzel yere geldik abi zaten. Çatıdayım ben.
Tamam. O kadar beklemiyordum da.
Adam var abi.
Nerede?
İşaretini verdim. Ağacın orada rushlayalım. Kapatalım. Buradan oraya hani bayarsak bile gitmemiz uzun sürer. Ne diyorsun? Yaptık.
Yok yok yapmadık yapmadık.
Ara kasıyor bu arada.
O yüzden kasmayı aldım da o yüzden yapmak yok. Aynı yerde durmayalım abicim.
Tabi.
Sürekli bu turu full ya.
Bu abi zaten.
Kanka.
Ağacın dibinde abi bak.
Buna var ya bir oynanır.
Abime vurup da düşmedi ya la A V M'yi. Ha direkt öldü.
Oy iki headshot yemişti var ya, iki headshot yemişti ya.
Direkt öldü.
Ay abi ya var ya. Sen olmasan bana gidiyordu o. Hadi yani ben güveniyorum o alana.
La yılanlara denk gelmeyek de abi.
Gelelim abi. <laughs> Verdi alan bak. Ay, ip gibi sprey bak burada abi başla, başlıyorum ben. Kur'an çarpsın bir sprey atmıştım. Görmem lazım.
Bitirebiliyor musun onu?
Efendim?
Bitirebiliyor musun onu?
Hayır abi şeyin eğimin arkasına kaçtı. Kasıyor sanki bir tık arkada gelebilir ha. Tekte olabilir bu. Ama bayıldı. Sen neyim bile.
Ben oynuyorum o zaman.
Arkandayım, supportum. Oynayabilirsin. Bombaladım abi, direkt girmeyelim.
Gördüm adamları.
Canı bir onun. Canı bir onun. Helal. Canı bir onun.
Lan. Duracağım, tutacağım seni.
Son bir. Abi sekiz kitim var. Üçünü bıraktım.
Tamam tamam benim var bir sürü kitim var.
Keşke ilk.
Abi kusura bak. Aha adamı gördüm bak yılan. Bak bak.
Bir dakika. Sen vur abi. Bir tane sesi var. Helal.
Yes. Puh. Abi çok güzel video çıktı.
Hadi bakayım. Eline sağlık abi.
Kardeşim senin eline sağlık.
İyi sayılarımız da iyi ya.
Yeah. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Güzel oyundu.
yirmi dört leş. Harika.
Uy.
Bir de